Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Minecraft'ta nasıl shader kuracağınızı göstereceğim arkadaşlar. E, böyle oyundaki gibi arkadaşlar. Benim oyunumdaki nasıl shader kuracağınızı göstereceğim arkadaşlar. İstiyorsanız hiç uzatmadan direkt videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce açıklamalar kısmında arkadaşlar size vereceğim e, ilk linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim e, Optifine'ımız gibi bir şeyimiz olacak arkadaşlar. Yani shader'ı kurmak için, shader'ı oyuna kurmak için arkadaşlar, shader'ı oyunda açmak, açabilmek için bir eklenti arkadaşlar. Bu bildiğiniz eklenti yani. E, shader açabilmek için bu böyle bir uygulama lazım arkadaşlar. O yüzden bunu indiriyoruz arkadaşlar. Biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şu mor Iris shader'ı gördükten sonra arkadaşlar bir üstündeki mavi yazıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Download page yazısına. Ee, buradan da arkadaşlar Download Universal Jar'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir e, sağ üstte atıyor zaten. Yüklüyorsunuz arkadaşlar bunu. Şöyle pardon. Ee, yanlış yaptım. Şöyle şunu biraz. Arkadaşlar kusurumuza, kusuruma bakmayın. Gerçekten biraz hata oldu. Ee, şöyle bir açılıyor arkadaşlar bu buraya. Şöyle. Bunu arkadaşlar masa, masa üstünüze alın. Ee, çok özür diliyorum arkadaşlar. Hemen tamamdır. Ee, masa üstünüze alın arkadaşlar şöyle. Ee, sonra arkadaşlar e, bunu indirdikten sonra arkadaşlar açıklama kısmında size iki link vereceğim arkadaşlar. İki, ikinci linke tıklıyorsunuz. İkinci linkte de arkadaşlar böyle bir yer kar- çıkıyor karşınıza. Şöyle tam ekran yapayım. Böyle bir yer ka- karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada e, top on şey var. E, shader'lar arkadaşlar. Hangisini isterseniz e, onu seçin diye bir sürü şey koymuşlar arkadaşlar. E, bir sürü shader koymuşlar. Ben de daha fazla seçeneğiniz olsun diye ben de bunu seçtim arkadaşlar size. E, burada arkadaşlar benim en sevdiğim shader e, şudur. E, şudur arkadaşlar. E, benim size önerdiğim shader bu arkadaşlar. Çünkü hem hafif hem de yani hem bilgisayarınızı çok yormaz hem de e, güzel yani böyle tatlı bir şeyi var. Tatlı bir havası var. Siz tabii ki de istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. E, ben hemen şunu arkadaşlar sizin için indiriyorum. Tıklıyorsunuz arkadaşlar mavi linke. Sonra arkadaşlar burada All Game Version yazıyor arkadaşlar. Şöyle seçeyim size. All Game versiyona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan e, hangi sürümü seçmek istiyorsanız arkadaşlar, hangi sürümde oynuyorsanız siz o sürüme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. E, bizim biraz önce indirdiğimiz uygulamada, şu uygulamada e, sadece e, bir nokta altı nokta beşin üstündeki e, sürümleri destekliyor arkadaşlar. O yüzden e, bir nokta on altı nokta beşin üstündeki sürümleri seçmeye özen gösterin arkadaşlar. E, benim oynadığım sürüm bir nokta yirmi bir nokta sekiz olduğu için bir nokta yirmi bir nokta sekizi seçiyorum arkadaşlar. E, sonra e, yani o sürümde shader, shader varsa arkadaşlar Burada linki çıkıyor size. İlkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra download var. Bakın şurada download var. Download'a basıyorsunuz. Download'a bastıktan sonra arkadaşlar biraz aşağı iniyorsunuz. Aşağı indikten sonra arkadaşlar bakın new yazısı var burada. Buna hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, yani burada e, buraya girdikten sonra direkt kendisi yüklüyor zaten. Şurada göründüğü gibi arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yüklüyor arkadaşlar. Ben e, bir iki üç kere video düzenlemeye çalıştığım için arkadaşlar e, o yüzden fazla burası. Yoksa bir tane indiriyor burası. Burada arkadaşlar. E, bunu da masa üstüne alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra işiniz bitiyor arkadaşlar Google'larla. Sonra bunları kapatıyorsunuz. Sonra yapacağınız iş şu arkadaşlar. İlk indirdiğimiz şey yani şu Iris Installer üç var ya arkadaşlar. Bunun üzerine iki, çift tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada kendi sürümünü seçili oluyor zaten. Be-, benim sürümüm bir nokta yirmi bir. Ee, siz kendi sürümünüzü seçiyorsunuz arkadaşlar buradan. Dediğim gibi bir nokta on altı, bir nokta on altı nokta beşin üstünü seçmeye çalışın. bir nokta on altı nokta beşte olur. Sonra burada arkadaşlar kendi şey, e, yükleyeceği konumu kendi biliyor zaten. Bir nokta Minecraft dosyasına indiriyor arkadaşlar. Ee, sonra install tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada install tuşu var. Tıkladıktan sonra arkadaşlar complete yazıyor burada. Complete gelecek buraya. Ee, geldikten, complete yazısı geldikten sonra arkadaşlar burayı kapatıyoruz. Sonra, e, bende T-Launcher var arkadaşlar. Sizde hangi Minecraft varsa ona girin. Ben, bende T-Launcher olduğu için T-Launcher'a giriyorum. Büyük ihtimalle sizde de T-Launcher vardır. Sonra girdikten sonra arkadaşlar Minecraft'ınıza girdikten sonra sürüm seçme yerinden arkadaşlar. Bakın sürüm seçme yerinden sizde büyük ihtimalle en sonda olacaktır arkadaşlar. Yani ilk, ilk olacaktır. Şuralarda bir yerlerde olacaktır sizin bu, e, Iris Fabric. Ben de burada arkadaşlar. Çünkü bundan önce bundan sonra bu, e, Iris kurduktan sonra bir Optifine, bir Forge falan da yükledim. O yüzden altta bu. Buna e, tıklıyorsunuz. Neredeyse arkadaşlar oraya tıklıyorsunuz. Bunun üzerine tıklıyorsunuz. Sonra oyuna gir diyorsunuz. Oyuna gir dedikten sonra arkadaşlar burada, e, oyununuzu açıyorsunuz. Normal bir şekilde. Şöyle açılsın. Biraz detaylı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoyu kesmeden anlatmaya çalışıyorum ki, e, kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Sonra arkadaşlar dünyanız neredeyse çok oyunculuğu da açabilirsiniz shader'ınızı, tek oyunculuğu oyunculuğu da açabilirsiniz. E, hiç fark etmez. Yeni şey, yeni dünya oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Sonra yeni dünyayı oluşturuyoruz sizin için. Sizin dünyanız varsa, e, o, o dünyaya da girebilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Siz yeter ki bir dünyaya girin yani. E, dünyaya girdikten sonra arkadaşlar bende bu şeyler açık. K tuşuyla kapatabilirsiniz arkadaşlar bu arada.
E, onun da bilgisini vereyim size. Şu an arkadaşlar hiç hiçbir şey yok Minecraft'ımda. Normal Minecraft, bizim bildiğimiz Minecraft. Ee, E S C'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ayarlar kısmına giriyorsunuz. Buradan görüntü ayarlarına giriyorsunuz. Görüntü ayarlarına girdikten sonra arkadaşlar buradan ayarlar menüsünün değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da indirdiğimiz şu Iris installer'dan dolayı oldu arkadaşlar. Yani oyununuzda bir bozukluk yok. Hiç stres yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, sonra buradan shader paketlerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada benim indirdiğim shader'lar görünüyor. Sizde burada hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Devre dışı da yazacak ya da hiçbir şey yazmayacak burada, size bomboş olacak. Buradan shader paket paket klasörünü aç var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Sonra burası size boş olacak arkadaşlar. İndirdiğiniz shader alıyorsunuz. Dur ben çıkarayım şunu. Pardon. Tamam. Ee, indirdiğiniz shader alıyorsunuz. İndirdiğimiz shader da bu arkadaşlar. İkinci indirdiğimiz dosya. Bunu e, bu dosyanın içine sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Bunu attıktan sonra kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gelecek bu. Böyle gelecek. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Uygulaya basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi shader'ınız açılmış oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Ama bu shader'ları kurarken arkadaşlar e, bilgisayarınızın e, biraz iyi olması lazım arkadaşlar. Yani normalin biraz üstü olması lazım. Çünkü biliyorsunuz zaten yani shader biraz yoruyor bilgisayarı. O yüzden e, iyi bir bilgisayarınız varsa shader kurmanızı öneririm arkadaşlar. E, yoksa da yine de kurun da arkadaşlar. Çünkü e, Minecraft'ı açtıktan sonra bir beş on dakika kasar arkadaşlar. Kötü bilgisayar. Benim de kötü bilgisayarım oldu arkadaşlar. Hiç yani ön yargıyla falan yaklaştığım yok. E, ben kendimden biliyorum bunları. O yüzden söylüyorum size. E, bir ilk on dakika kasar arkadaşlar oyununuz. Sonra bilgisayar zaten alışır. Ne kadar kötü olursa olsun o bilgisayar alışır zaten. O chunklar yüklendikten sonra bilgisayar alışır. E, sonra da kasmanız gider zaten. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah e, video işinize yaramıştır arkadaşlar. İnşallah e, yararlı olmuştur sizin için. E, arkadaşlar bu iki, indirdiğim iki dosyanın da ikisinin de linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. E, dilediğiniz gibi indirebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanalımda kanalımdaki diğer videoları da görmek için kanalıma gitmeyi ya da e, kanalıma gelen yeni videoları görmek için abone olmayı arkadaşlar gerçekten unutmayın. Çok ihtiyacım var arkadaşlar buna. E, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.